Bugün dünyanın en acı zehiri ben yiyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Dur anne, şunu şuraya koyayım.
O da düştü.
Arkadaşlar.
Hepsini yiyeceksin.
Hayır, öyle bir şey yok. Sen hepsini mi yedin? Tamam, yiyorum.
Sağ ol. Şunu vereyim.
Yedim. Acı gelmiyor.
Acı değil mi?
Gelme bana şu anda.
Nasıl zehir gibi oğlum ya.
Arkadaşlar acı gelmiyor hiç.
Nasıl değil ya? Çok acıydı.
<laughs>
Şaka yapıyorsun.
Yok. Bitireyim bari.
Ciddi misin?
Çok güzel, evet.
Aa, al bunu da ye o zaman.
Yiyeceğim.
Ye hadi.
Anne niye acı dedin ki, ben dayanırım zaten.
Ciddi hiç acı gelmedi mi?
Hiç gelmedi.
Oğlum çok acayip acıydı ya.
Ya anne hiç acayip değil. Arkadaşlar yiyor mu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Yorum. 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 Yedim.
Ben mahvoldum. Bana acısı.
Aha. Aha. Oh.
Ya. Tamam. Tamam. Tamam.
Allah'ım sabır. Oha. Oha.
Çıkar şuna, peçeteyi çıkar.
Bu ne ya? Ay. Hala hala zehir gibi. Hadi kulağım üfle ya. Oha. Arkadaşlar bir şey. Bunun şerefine kanala abone olun ve bildirimleri açmayı, like yorum atmayı unutmayın. Bay bay.
Mehmet duydun mu?
Oh. Anne.